Dua burun. Hem onda ki varlık karındaşlarım var. Allah'ın mağfireti ve rahmetini talep kılıyorum. Şunu olan bir ge, hem onların kalbi Allah'a bağlanılan bu şey lazım. Hazır. Bu pek mühim. Ben duayı kolundan götürüp koyup demeyiz. Depmen de düşündüm onu. 26. saatin bugün kadar Şarkı Türkistan'ın ...torpan ve piçan... ...naide... ...lük için, Lemcim, katarlık aylılarda... ...3 günün mabeyinde... egr bedellerini verdik. Ya, ben, ben. mu ...bu işgayetin mabeyinde... ...bizden... Tili bilen, tesvir ile boğduğunu bommaydıgan kahramanlarımız, hakiki mücahidlerimiz, mücahid diken bu. Hakiki Cundullah, hakiki Ceyşullah, hakiki Hizbullah bu. Bılağın biz, telimizi bilen, destallar yazıp, tesvir ile bommaydıgan dergideki kahramanlık ne وضعنا مشتو شهادة شهادت لقن و حرمت الله بزنن گناه‌های الحمد لله، الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وآله وأصحابه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا أسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين يا الله بزنا أجداد لرمزنا قندا قنادر أتكم بصل مغفرة بزنا فوق قسلا بزنا Günah-ı kebir, günah-ı bilip bilmey, kasten ve sahmen ötgezgen günahlarımızı tevbe kıldık. Ya Allah'ım, mağfiret kısla. Allah, Allah, özlükü kısla. Ya Allah, biz Allah, özlerine sevindirdik, özlürge eşsizlik yaptırdık, yardım talep ettirdik, özlerine ibadet yaptırdık, hakiki mü'min, sadıklarının kadarından kısla Ya Allah. Ey Allah, bizden sadıklarının, sabırlarının kadarından kısla. Şakirlerinin kadarından kısla sabırlarının katardın kısla, muttaki muhsinlerinin katardın kısla, hakik mücahitlerinin katardın kısla, hakkaniyet ve adaletçilerden katardın kısla. Ya Allah ahirette nama amal on yandın kildiğen hakik müminlerinin cümlesinden kısla ya Allah. Ya Allah bizni mağfiret kısla, bizni afu kısla ya Allah. Ya Allah tarih tökülgen kallarının Şehitlerinin kendilerinin hürmeti veren ya Allah bizde mağfiret kısla. Muş gün, muş saatinin işi Allah, Allah'ın düşmanı bilen, can kıyan, cihat kıyan, Hakiki mücahitlerimizden, dualarının hürmeti veren, Kıygan salih emellerinden hürmeti veren, Ya Allah, biz, Allah. Allah, batıl Allah, Allah. Allah bizni mağfiret kısla, bizni afv kısla, bizni ibaret bu zalimden kutulduğusun ya Allah. sana Allah, ne hak deb buluduğun, Batılı batıl deb buluduğun ya Allah, Hakik müminler, sadıklardan, kataylardan kılmasın ya Allah. Ya Allah, biz ne? Allah, halkımız Musulmanlar ya Allah üzünü üzümüzde üzümüz ki taşlap koymuş ya Allah. bizden hak veren, adalet veren hidayet kısla. Ya Allah sıdık sadakat veren hidayet kısla. Yaman niyet, yaman garazliklerden kılmış ya Allah. Ya Allah bizden her kanca günahlarımız o tövbe kıldık. Afo kısla ya Allah. Biz biz mezlum. Ya Allah biz hakikaten izildik. Hakikaten günahlarımızla tonuduk ya Allah bizde afo kısla. Duayımız ne icap <laughs> Bırak hazır bulan, hazır bulanmıgan, bağırlık sani karındaşlarımız bilen yallah Allah nerede buluşudun, nerede buluşudun, kayardı buluşudun kati nazar bizden hakkı hak birleştirsin ya Allah. <laughs> Yaman niyetteki ki ve tahmet hor, kar niyetlerden suikast edin, ziyan kestik edin ve düşmanlık edin, sizlik isekini Allah. Düşmanlığınız yerken işlik edin. Düşmanlığını ya Allah yallah. Yallah, biz bu yok kılıp yetiştirin ya Rezil gerizi ki ya Allah. Ya Allah bizi sıldın baş kutkaz kıci. Yardım ki yok ya Allah. Biz kaysa alet turu vatkanlıkımızdı. Kays hükümde kalkanlıkımızdı fakat silebilin ya Allah. Ya Allah bizde düşmanlığı dolu mastıktan ibaret bu hatalıkımızda bu kızdı ya Allah. <laughs> bu düşman da tonuduk iyi Allah. ey Allah düşman da dostkallıkımızın ibaret bu. ey Allah cinayetimizde tonuduk ey Allah bizde mağfiret kısla bu cinayetimiz pişman kıldık. Tövbe, tövbe kıldık ey Allah. Hıhtay'dan ibaret bu rezil düşmanlık aldık çıkkalları kımızı tövbe kıldık ey Allah. Bu düşman da karşı ağallı tövbe kıldık ey Allah. Bu düşman da dost tövbe kıldık ey Allah. Ya Allah bu dost, bu düşman ki şurtumuzda belgellikimiz ki Allah tövbe kıldık ya Allah. Bu düşmanı mihman ki Allah kımızı tövbe kıldık ya Allah. Bizden bağırdıkça bu cinayetlerimizden mağfiret kısla. Mağfuret <laughs> kısla. <laughs> <laughs> bu cinayetlerimizde tonup yattık ve tövbe kıldık, afu kılıp ya Allah. Bu zalim Hıhtay'dan kurtulaşka hareket kılışkı muvaffak kesti ey Allah. Biz de dua kılıp oturduk Allah'ın hücumunu istedikimiz ya Allah. Hem dua kılıdıkan ve duayımızda amel kılıdıkan hakik, sadık, mücahit, sadık, mümin, sadık, musumallerden, katardın Allah. Allah. Bu dualarımız icabet kısla. Dünyanın her kays cahillerde yaşavat kıl mahacir kadir Hakik mahacir süfüde yaşaşk muhabbet. Muvaffak kısla Allah. E Allah bizden yalgız, aciz hikayelikimizi silibirli Allah bizden Silibirli yalgız koymuşla. E Allah bizden hak suyar mucik. Mutteki muhsullerden yardımı, yardımı ihtiyacımız ve Allah ulanmanın yardımınızı bizi muvaffak kısla. ey olloh borliq bizni to'nig'an va to'nimag'an e alloh qalbini iymon bilan qalbini nurlandirgan haqiqiy muhsin muttaqiylar bilan birga qiyla soli yaxshi amallarni ishlagan soli maydonda soliylarning maydonida mujohid shahid shahodatbanlarni maydonida bi bi bizden bu duoyimizni haq ekanlikin e olloh bizga isbotlab Müslümanlık ispatla best Allah. bizde kalbimizde mi varlıkın silebildi ya Allah. Bizden her kancı günahlarımız olsa affı kısla. Benim her kanda olsa affı kısla ya Allah. Benim duayım de, bizden duayı bizde icabet kısla. Bizde ya Allah. Kur'an bilen, peygamber bilen, salihler bilen, Peygamber bilen bir gibi olan salih kerindaşlarımız, sahabi keramlar bilen, mutteki muhseller bilen bir kısla. Bu duayımızı icabet kılıp pat yakın diye Allah şu rezil Allah ve sizden düşmanları ve bizden düşmanımız olan Hıttay komünistlerden ibaret bu eşet diye düşman ki karşı sizi körsetken, sizi ügetken, peygamber ügetken cihattin ibaret. Bu emelde şehadi icra kılışkın ve Allah. Bizde şuurunu şehadet veren dünyada ketkin nasip Bizden duayımız bu Allah. Bizden şehadetmen ve saadetmenlerden katardın kısla. Pişt bu ho, tövmet hor. Ya Allah, hakkın üstünden şikayet kılığın kar niyeti suikasti melunlerden katarda kılmış ya Allah. Rabbena tekabbel minna inneke ente sevi alim ve tub aleyna inneke ente tevvabur rahim sallallahu teala ala hayra halke Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmani. Ya Allah, muş minutla uçtu muş saati Allah'da turmul diye azap çike vatkan, Sinan düşmanın olan, bizden düşmanımızdan olan hakik mücahid, mücahidler bir vatkan hakik mücahidler bizden o daimiz diye cevap hürmeti, salih amellerimizden, salih kişilerden daimiz hürmeti olan ey Allah. ibaret bu zalim kapırdığımızda kutulduz ya Allah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته